Artık Türkiye'de hastalanma korkusuna son. Evet, artık ya Türkiye'de hastalanırsam korkusuna 154 yıllık tecrübesiyle Alman devlet sigorta devi BKK ile son. Bu müjdeli haberin ayrıntılarını sistemin Berlin'deki temsilcileri Dilek ve Berna Hanımlar aşağıdaki demeçleriyle şöyle açıklıyorlar. Aslında bu konseptin asıl ismi BKK Aktif'tir. Bu sistemi düşünen ve BKK'nın kapısını aşındırarak böyle bir projeyi biz Türklerin hizmetine sunulmasını sağlayan kişi de Türkiye'de hastalanması sonucu özel hastanelerde çok para harcayarak mağdur olmuş bir vatandaşımızdır. Gerçekten bizlerin Türkiye'ye gittiğimizde yaşadığımız sağlık sorunlarımızın karşılanmasında ne kadar zorluklar yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. İşte bunu önlemek için BKK bizlere, evet sadece biz Türklere uygun yepyeni bir sistem geliştirdi. BKK Aktif. İlk başta Bochum'da başlayan sistem daha sonra gelişerek Duisburg ve Nürnberg'e yayıldı. Almanya'daki tüm devlet sigortalarının hizmetleri hemen hemen aynı. Ancak BKK Aktif'teki ayrıcalık, biz Türklere özel olarak Almanya'da doktora gider gibi Türkiye'de de kartınızla doktora giderek her türlü sağlık hizmeti alacak olmanız. Evet, şimdi de bu sistemden yararlanan bir vatandaşımızın görüşlerini dinleyelim. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Kendinize ve ailenize değer vererek Türkiye'de karşılaşacağınız sağlık sorunlarına karşı 154 yıllık tecrübesiyle Alman devlet sigorta devi BKK'nın biz Türkler için hazırladığı özel bir sağlık sigortası olan BKK Aktif'e katıldığınız için neler söylemek istersiniz?
Gerçekten hayatta yaptığım en iyi işlerden birisi olmuş BKK Aktif'e katılmak. Bunu geçen sene Türkiye'de hastalanınca anladım. Her türlü tedavim yapıldı ve hiçbir zorluk yaşamadım. Ben aldığım hizmetten çok memnun kaldım. Tüm vatandaşlarımıza da tavsiye ediyorum.